Özellikle kış dönemlerinde bu viral enfeksiyonlarda çok sayısında sıklıkla çok artış görüyoruz. Özellikle okulların açılmasından sonra hastalıkların yayılması çok daha hızlı oluyor ve özellikle kış aylarında kreş ortamı ya da okul ortamının ilk 3 senesinde çocuklarla sık böyle enfeksiyon hastalıkları, özellikle sanayileşmenin artmasıyla beraber şehir bronşit dediğimiz bir kavram türedi artık böyle günümüzde. Bütün nezle grip eskiden ilaç kullansan da kullanmasan da bir hafta 10 günde geçerken şimdi bir nezle grip hemen göğüse iniyor ve sık bronşit ataklarıyla bize hastalar geliyor. Tabii bu tür böyle viral enfeksiyonların çoğunda antibiyotik gereksiz yere çok kullanılıyor halkımız tarafından. Öyle de olunca vücut direnci iyice düşüyor. Basit nezle grip bile artık antibiyotik kullanmadan geçmez hale geliyor. Tavsiye böyle çok gerekli olmadıkça antibiyotik kullanmamanız yönünde bu tür viral enfeksiyonlarda. Her mevsimin kendine göre bir hastalığı var dedik. Yaz dönemlerinde biz bağırsak enfeksiyonlarını bu besin zehirlenmesiyle ilgili çok sık görüyoruz. Ama kış dönemlerinde daha çok bunları virüsler yapıyor ve sık bulaşma oluyor. Çok hastalar bize daha çok bu sıralar kusma, ateş, karın ağrısı, ishal şikayetiyle müracaat etmeye başladı bu sıralar. Ve böyle durumlarda tabii hastaları aile de çok endişeleniyor. Acaba zehirlendi mi çocuğum diye. Ama çoğunlukla virüslerin yaptığı bu tür böyle bağırsak kış dönemlerinde daha çok virüsler yaptığı için bu tür bağırsak enfeksiyonlarını genelde biz de ailelere işte yatıştırıp işte sıvı dengesini iyi kurmalarını, sık sık azar azar beslemelerini öneriyoruz. Çünkü bu tür böyle viral bağırsak enfeksiyonlarında standart bir tedavi rejimi yok. Yani illa antibiyotik vereyim geçsin diye bir şey yok. Genelde bir hafta 10 gün içerisinde kendinden düzelen bir bağırsak enfeksiyonları bunlar. Genelde destekleyici tedavi, bol sıvı verilmesi, sık sık azar azar beslenilmesi şikayetleri bir süre sonra geçmesine neden oluyor. Önemli olan işte çok sıvı kaybı bulguları çok olanlarda, dehidratasyon bulguları dediğimiz dilde kuruluğu, idrar çıkımının çok azalan çocuklarda, çok halsiz, bitkin olan çocuklarda mümkün olduğu kadar işte gerekli olduğu zaman serum tedavisiyle biz tedavi ediyoruz. Sıvı vermeleri, işte bol sebze meyve yedirmeleri, hasta kişiler olduğu zaman yani en azından kreşe, okul ortamına böyle birkaç gün evde istirahat ederek geçirmelerini temin etmeleri lazım. Özellikle okullarda hijyen kurallarına sık riayet edilmesi lazım. El yıkama burada çok önemli. Yine öksürürken, aksırırken ağzın kapatılması çok önemli. Çocuklar en azından birbirlerine bulaştırıcılığını azalması açısından çok önemli. Ortak kullanılan malzemeler de mümkün olduğu kadar bu kış aylarında Azaltılmalı. O özellikle oyun alanları, park alanları, kapalı alanlar, havalandırılması yeterli yapılamayan yerlerde bulunmaları engellenmeli. Bu kış dönemlerinde daha çok bir de kusmayla, ishalle seyreden bağırsak enfeksiyonları çok görüyoruz. Bu tür enfeksiyonlarda genellikle yaptığımız tahlillerde çok fazla böyle bir dizanteri ya da böyle bir kanlı sümüksü ishal şeklinde olan besin zehirlenmesi türü şeyler çok fazla görmüyoruz. Daha çok çok yumuşak dışkılama, sulu ishallerle karşılaşıyoruz. Onlar da genellikle hani virüslerin yaptığı bir gastroenteritler oluyor. Onun için hijyen kurallarını, sık el yıkamayı çocuklarımıza kazandırmak lazım. O beceriyi kazandırmak lazım.